Bu dersimiz itibariyle artık mebni isimler konusuna geçiş yapıyoruz. Zamirler konusu önemli bir konu olduğu için bu hafta biraz zamirler konusunun üzerinde durmak istiyorum. Ee, niye durmak istiyorum? Çünkü elinize herhangi bir metin aldığınızda bu dini bir metin olabilir, edebi bir metin olabilir veya bir medya metni olabilir, fark etmez. Sayfadaki kelimeleri taradığınızda en sık karşılaşacağınız sözcük türlerinden birisi de zamirler olacaktır. Biliyorsunuz bu zamirler Türkçe'de de zamir diye adlandırıyoruz biz bunları veya adıl şeklinde de söyleniyor arkadaşlar. Tanımlarken deriz ki bunlar isimlerin yerini tutan sözcüklerdir. İsimlerin yerini tutan sözcüklerden maksat aslında şudur. Örneğin kendimden bahsederken İbrahim yaptı demem. Dilde kullanım bu şekildedir. Yani e, muhtemelen dünyanın bütün dillerinde veya bütün demeyeyim çoğu dilinde böyledir. E, ben bunu yaptım derim. Ha, İbrahim bunu yaptı diyebilirsiniz ama o biraz e, farklı bir üslup özelliğine girer. Kendinizden ben diye değil de isminizle bahsetmek farklı bir üslup özelliğine girer. Veya karşımdaki muhataptan bahsederken, muhatapla konuşurken daha doğrusu ona ismini söyleyerek Abdülbaki geldi mi demem. Sen geldin mi derim. Bunun gibi arkadaşlar yine burada olmayan bir şahıstan bahsederken birinci defada işte Ali geldi mi, Ali nerede gibi bir ifade kullandıktan sonra ikinci defa ve üçüncü defalar ondan söz ederken tekrar Ali ismini e, kullanmam. Onun yerine o diye bahsederim. Bu çerçevede e, denir ki zamirler isimlerin yerini tutan sözcüklerdir. Metinler söz konusu olduğunda ki bizim zaten daha çok çalışma alanımız biliyorsunuz metinlerdir arkadaşlar. Metinlerde ya metinin öncesinde bağlam itibariyle veya da hani zihnimizde zaten bildiğimiz, beklediğimiz bir kişiden bahsederken zamir kullanılır. Yani metinlerde şöyle bir şeyle karşılaşmazsınız. Önce birisinden zamir olarak bahsedilecek, Ardından da ismi söylenecek. Buna hatta e, gramerde bir kural getirmişlerdir. Denilir ki el idmar kable zikir caiz değildir. Yani e, bir şeyi zikretmeden önce zamirini söylemek caiz değildir. Niye? O zaman anlamda kapalılık söz konusu olur. Yani muhatabın hiç bilmediği birisiyle ilgili e, o geldi, o gitti derseniz muhatap e, anlayamaz meseleyi ve e, dilde arkadaşlar e, uygun görünmeyen anlatım biçimlerinden bir tanesi de anlaşılmaz şekilde konuşmaktır. Muhatabın sizin söylediğiniz, konuştuğunuz şeyleri anlaması önemli bir e, belagat e, kuralıdır. Şimdi e, kitabımızın kırk ikinci sayfası bendeki kitapta damair e, şeklinde çoğul yapılır bu. Müfredi damirdir. Damirun, damairu, zamirler. Damairu fin nahvil arabiyyi esmaun. Arap nahvinde, Arap gramerinde zamirler isimlerdir. Çünkü hani az önce de söyledik ya, bunlar isimlerin yerini tutan sözcüklerdir. İsimlerin yerini de zaten ancak kendileri gibi isim olan sözcükler tutar. Vehiye onlar, onlar dediği kendinden önceki arkadaşlar damair kelimesine gidiyor. Onlar mebniyetün mebnidirler. Mebnidirler. İşte e, bizim açımızdan bugün e, önemli olan konu arkadaşlar zamirlerin mebni olması hususudur. Burada e, iki haber vereceğim. Bunlardan birincisi e, iyi bir haber. Diğeri ise arkadaşlar kötü bir haber. E, kötü bir haber şu. E, zamirler yani Türkçe'de olduğu gibi e, çok az sayıda değil Arapçada. Hani Türkçe'de işte ben, sen, o, biz, siz, onlar şeklinde e, formülize ederiz biz bunu. Tablolaştırırız. Ama Arapçada aynı şansa sahip değiliz. Zamirler dediğinizde karşınıza e, daha fazla sayıdan oluşan, daha farklı özelliklere sahip, e, zaman zaman biçim değiştirebilen kullanıldığı konuma göre e, ve aynı zamanda Arapçanın dil yapısından e, kaynaklanan şekliyle e, müsennası olan, yani ikil formları olan, müennes ve müzekker şeklinde ayrı ayrı kategori yapılan e, geniş bir zamir dünyasından biz söz ederiz.
Onun için bu aslında bizim açımızdan pek iyi bir haber değil. Hepsini ayrı ayrı öğrenmek gerekiyor. İyi olan haber şu konuyla ilgili. Bunların hepsi mebnidir. Yani öğrendiğiniz zaman zamirlerin hangisi hangi işleve sahip, bunu öğrendiğiniz zaman geriye e, başka bir işiniz kalmıyor. Yani bu zamiri, mesela ente zamiri cümle içerisinde e, konumu değiştiğinde, mesela müpteda olduğunda, ne bileyim e, zamiri fasıl olduğunda ve benzeri tekit olduğunda acaba sonu değişiyor mu? Hayır arkadaşlar. İstisnası var mı? Yine hayır. O zaman bütün e, zamirler isimdirler ve bütün zamirler mebnidirler şeklinde genel bir ifadeyle biz biraz işimizi bu noktada kolaylaştıracağız. E, az önce söylediğim üzere e, biz zamirleri işlevlerine göre, yapılarına göre bir takım gruplara ayıracağız arkadaşlar. E, bunlardan birisi şu aşağıda gördüğünüz, yine kırk ikinci sayfadayız. Bizim tablomuz vardır, hatırlayın. Huve, huma, hum, değil mi? Yine hiye, huma, hünne, ente, entuma, entüm, enti, entuma, entünne, ene ve nahnu şeklinde, hani Arapçada ilk öğrendiğimiz konulardan birisidir bu. Tablo halinde öğreniriz biz bunu. Zamir çekim tablosu arkadaşlar. Bunlar bizim zamirlerimizdir. En çok belki de karşılaşacağımız zamir türlerinden bir gruptur bu grup. Bunların özelliği şu. Burada görmüş olduğunuz zamirleri başka bir kelimeye bitişmiş halde göremezsiniz arkadaşlar. Yani ene zamirini ne bileyim bir fiille böyle bitişik halde yazılmış olarak metin içerisinde, cümle içerisinde göremezsiniz. Ha belki şu aklınıza gelebilir hocam, e, buradaki e, şu yapıları, hangisi o? Hüma. Hüma yapısını biz e, kelimelere bitişmiş olarak görüyoruz. Mesela kitabı huma şeklinde veya bihima şeklinde diyebilirsiniz. E, bu hüma zamiriyle ilgili farklı bir durum şöyle söz konusu arkadaşlar. Hem munfasıl zamirler içerisinde yer alır, o ikisi anlamına gelen bu zamir, hem de e, muttasıl zamirler içerisinde yer alır. Aynı şey şu hünne için de geçerlidir. Bir de şu hüm zamirini de eklemek lazım. Onu da ihmal etmeyelim. E, peki hüma, hüm ve hünne zamirleri e, aynı zamanda bizim muttasıl zamirler olarak adlandıracağımız kategoride de yer alacaklar. Şimdi bu zamirler başka Kelimelere bitişmedikleri için arkadaşlar, ki buradan hareketle siz başka kelimelere bitişen zamirler de varmış sonucunu zaten çıkarıyorsunuz değerli arkadaşlar. Bu özelliklerinden dolayı kendilerine eddamair el munfasile adı verilir. Yani munfasıl zamirler, ayrık yazılan, ayrı yazılan zamirler şeklinde isimlendiririz. Ve hiye, onlar fi mahalli raf'in daimen. Arkadaşlar bu munfasıl zamirler daima mahallen merfu olurlar. Raf mahallinde bulunurlar. Fîmâ ada damiran vahiden, bir zamir hariç olmak üzere. Demek ki bir tanesi hariç, diğerleri arkadaşlar merfu konumunda her zaman bulunuyorlarmış. O bir tanesi de bakın her zaman nasb mahallinde, nasb makamında bulunuyormuş. وَالدَّمَائِرْ اَلَّتِي تَقَعُ ف۪ي mahalli raf'in hiye diyerek az önce söylediğimiz zamirleri burada saymış oldu. Şimdi şu örneğe bakalım. Ene arabiyyun örneğine. Bakın arkadaşlar başındaki e, ene bir zamirdir. E, ne kendinden sonraki kelimeye bitişmiş ne de olsaydı kendinden önceki kelimeye bitişecekti bu zamir. Onun için munfasıl zamirdir ve munfasıl zamirler daima arkadaşlar merfu konumunda bulunurlar. Burada şunu da hani e, çok genel geçer yüzde yüz bir bilgi olmamak üzere söyleyeyim. E, bu munfasıl zamirleri cümle içerisinde gördüğünüzde büyük ölçüde bunların müpteda olarak konumlandırıldığına şahit olursunuz arkadaşlar. Bunu da e, bu vesileyle söylemiş olayım. Ha, her zaman müpteda olmayabilir. Bazen bakın e, bazı metinlerde, eski metinlerde özellikle e, bunları haber konumunda da görebilirsiniz. E, çoğu zaman yine e, zamiri fasıl olarak da karşımıza çıkar. Zamiri faslın da zaten e, birazdan irabı gelecek. Nasıl peki bu kelimeyi biz tahlil ediyoruz? E, damirun munfasilun, munfasıl zamirdir diye önce tanımlıyoruz arkadaşlar. Ne demiştik? Bütün zamirler mebnidir. Mebniyun ale sükün diyoruz. E, sükün üzere mebni olması son e, kısmındaki arkadaşlar e, gördüğünüz elifin sakin olması nedeniyledir. Burada okunuşa itibar etmeyiz, yazılışa itibar ederiz. Ve fi mahalli raf'in, raf mahallinde deriz. Neden raf mahallindedir? Çünkü arkadaşlar müpteda olarak konumlanmıştır. Ene arabiyyun, ben bir Arabım. Ene arabiyyun, ben bir Arabım. Gördüğünüz gibi müptedamız ene, haberimiz ise arabiyyun kelimesi olmuş burada.
Peki az önce hani dedi ya, bunlar e, cümle içerisinde neredeyse tamamen merfu konumunda gelir, bir yer hariç demişti. Şimdi şu örneğe önce bakın, sonra yukarıdaki ibaremizi okuyacağız. Ee, yine bir ayet-i kerime biliyorsunuz. Estağfirullah, İyyâke na'budu. Devamında da yine aynı zamir bir kez daha kullanılıyor ve İyyâke nestaîn biçiminde. Şimdi burada arkadaşlar belki bazılarınız daha önce duydu ama duymayanlar için şaşırtıcı bir bilgi olabilir bu durum. İyyâke ifadesini biz zamir konuşurken değerlendiriyoruz. Şu İyyâke kısmını. Yalnız burada şaşırtıcı olan husus nedir? Şaşırtıcı olan husus arkadaşlar, zamir olan sözcüğün burada sadece iyya olmasıdır. Belki ilk aklınıza şu geldi. Buradaki k zamirdir. Ama hatırlayın, biz yukarıda zamirleri sayarken k'den bahsetmedik arkadaşlar. Burada bizim zamirimiz iyya sözcüğüdür. K nedir arkadaşlar? K de hitap kafıdır. Kur'an-ı Kerim'de pek çok yerde bu iyya zamirinin kullanımını görürsünüz değerli arkadaşlar. Bakalım kitabımız bize bununla ilgili ne söyleyecek? Yukarıdaki cümlede bunların da her zaman mansup konumda geleceğini ifade etmişti. Tekrar hatırlayalım. Emma damirul munfasilu, munfasıl zamir ise ellezi ki yagav fi mahalli nasbin, nasb mahallinde gelen munfasıl zamir ise fehuve damiru iyya, iyya zamiridir. Bakın arkadaşlar, iyya'nın da zamir olduğunu burada söylemiş oldu. Ellezi nasıl bir e, zamir bu? La budde en telhakahu, kendisine bitişmesi gerekir. Lahiga yelhaku bitişmek demek. Kendisine e, ona bitişmesi gerekir. Alametün tedullu ala men huve leh, o zamirin kime ait olduğuna delalet eden, kime ait olduğunu gösteren bir işaretin, bir alametin kendisine bitişmesi gerekir. Yani iyya zamiri kime ait? Ke, ente dediğimiz kişiye ait. Burada onu söylüyor. E, tabii siz bu iyyanın sonuna e, bu kime ait olduğunu gösteren işaretleri bitiştirmek suretiyle arkadaşlar bir çekim tablosu elde edebilirsiniz. Dolayısıyla şöyle deriz. İyyahu ona, iyyahuma o ikisine, iyyahum onlara. Tabi e, gayb için. Yine iyyaha, iyyahuma ve iyyahunne. İyyake sana, iyyakuma, iyyakum. İyyaki kef harfinin arkadaşlar altına koymak suretiyle harekeyi. İyyakuma, iyyakünne, iyyaye ve iyyana şeklinde arkadaşlar bir e, çekim elde edebiliriz. Burada tabi e, aklımıza gelebilecek bir soru işareti. Peki e, o zaman bunun irabını biz nasıl yaparız, nasıl çözümleriz? E, onu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Damirun munfasilun. Aynı yukarıda bahsettiğimiz huve, huma, hum kategorisindeki zamirlerle aynı İrap yapıyoruz. E, yine e, ilk ve temel kuralımız arkadaşlar bunların hepsinin mebni olduğuydu. O değişmiyor yine. Mebniyun ale sükun. Bakın ya şeklinde met var sonunda. Sükun üzere mebnidir. Peki yukarıda dedi bakın e, nasb mahallinde bulunur diye. Fi mahalli nasbin e, nasb mahallindedir. Neden nasb mahallinde? Mef'ulün bihtir arkadaşlar. Bakın na'budu ibadet ediyoruz, ibadet ederiz. Kime? İyyâke sana. E, fiilin önüne fail geçemez. Geçerse müpteda olur ama mef'ul fiilin önüne geçebilir arkadaşlar. Bununla ilgili herhangi bir sorunumuz söz konusu değil. E, tabii e, normalde bizim standart bir e, alıştığımız cümle dizilimi vardır zaten. E, mesela fiil cümlesinde fiil, fail, mef'ul gibi, isim cümlesinde müpteda, haber gibi. Bu standart dizilimin dışına çıktığınız zaman aslında bu rastgele yapılmış bir şey değildir. Mutlaka bunun bir sebebi vardır. İşte burada mef'ulün de fiilin öne geçmesinin bir sebebi var. Bu da arkadaşlar belagat ilminin konusudur. E, ve belagatta bu meani ilmi içerisinde e, anlatılır arkadaşlar. Tahsis, e, kasır konusu içerisinde. Peki İyyâke'nin sonundaki k'yi nasıl e, anlatalım biz? Vel kafu harfu hitabin. Hitap harfidir. Mebniyun alel feth. Feth üzere mebnidir. Bakın K derken feth var üzerinde.
E, ilk konularımızda söylemiştik zaten. Bunları İrap yaparken mebnilerde fethatün demiyoruz arkadaşlar. Feth diyoruz. Bu teknik bir kullanım. La mahalle lehu minel İrab. Demek ki arkadaşlar İrab'dan mahalli yokmuş. İrab'dan mahalli yoktur demek şu demek. Yani e, müpteda, haber, fail, mef'ulün bih gibi bir cümle öğesi olarak onu ne yapamıyoruz biz? Değerlendiremiyoruz arkadaşlar. Orada vardır ama İrab yönüyle incelediğimizde bir e, mahallinden, bir konumundan söz edemiyoruz. Evet, harf-ı hitabın dediği de arkadaşlar e, hitap harfidir. Yani sen diyoruz ya orada, sen, sana anlamında hitap e, zamiridir burada. E, peki munfasıl zamirleri zaten biliyorduk biz. E, bu munfasıl zamirlerle ilgili e, bir genelleme yaptık. Dedik ki e, bunlar e, cümle içerisinde e, neredeyse tamamen merfu olurlar. Merfu olurlar. Ancak bir zamir vardır ki o mansup olarak gelir. O zamir de iyya zamiridir. Bu iyya zamirinin sonuna bir takım e, hitap harfleri e, ilave etmek suretiyle arkadaşlar siz e, bir çekim tablosu elde edebiliyorsunuz. Yani sana diyeceğimizde iyyake deriz. Size diyeceğimizde ise iyyakum şeklinde kullanırız. Fe iyyâye ferhebûn değil mi? Kur'an-ı Kerim'de yalnız benden korkun. Ayet-i kerimesinde de bakın iyyâye kullanımını e, hatırlıyoruz.